Gülüm, bak yine Muharrem geldi yetişti. Gözler ağlamasın, neylesin gülüm. Müminler şahına gözyaşı döker. Münafıklar çalıp oynasın gülüm. Bizim yüreğimiz gam deryasıdır. Bu yas peygamberin Zehrayasıdır. Kerbela'dan gelen Zeynep sesidir. Biz duyarız, münkir duymasın gülüm. Başımız bağlıdır Şakkül Kamer'e. Gönlümüzü verdik Fethi Heyber'e. Biz uyarız Şah-ı Meydan Merdan Hayder'e. Ehli hurafeler uymasın gülüm. Gel sen de revan ol, yürü bu yolda. Bütün aşıkların piri bu yolda. yüz yirmi dört binin sırrı bu yolda. Gel ki o gözlerin göynesin gülüm. Şah-ı Şeydan'ın o nur yüzünü, Zeynep'in kan dolan o nur gözünü, Peygamberin buyurduğu sözünü, Rahimi yazmasın, neylesin gülüm. Evet, değerli Rahimi amca, Kerbela emmim, kalemin daim ola, hak yardımcın, Hızır yoldaşın ola. Her zaman böyle güzel şiirler, dizeler, sözler, kelamlar yazman dileğiyle. Var olasın, ömrün uzun, hanın şen, işin gücün de rastgele emmi, var ol emmi.